Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte basketbol oyununu oynayacağız ve kazanmaya çalışacağız. İlk oynadığım için öğretiyor ne yapmamız gerekeni. Garip bir oyun. Orada gel diyor. Şut beş sıfır. No. Koçu. Ben buradan Cleveland'da odaklı alacağım. Play. Miami biziz. iki ve bir. Evet, topu kazandık. Yürüyoruz. Şut. Girmedi. Onlara ne yapıyorsun? Aldık. Bundan atmayacağım, yakınlaş. iki sıfır. Öyle. Uzaktan girmedi. Ondan çıktı. Top bizde. Çekti şut. Nasıl girmedi o? Yine girmedi garip bir şekilde. Hadi bitsin. Böyle bitsin. Bitti. İlk set bitti. Bu arada dört set oynanacak. İkinci setteyiz. İlk set bitti de ne oluyor? Oh be, geri zannettim. At. Atamadı. Olmadı. Ne yapıyoruz biz? Aldık. Bir. Dört.
Hemen al pas. Nereye atıyorsunuz ya? Üçü, ikinci set de bitti.
Hem oyun oynayıp hem sohbet edebileceğinizi biliyor muydunuz?
Bu ne ya?
Bu uygulama sayesinde birçok oyunu tek bir yerde
Ha, reklam. Oradan da çık ve ikinci set de bitti. Ve üçüncü setteyiz. Foul mü? Foul yapılan bana onu foul veriyor. Attım ve attı. dört bir. dört iki seni de attı. Yürü. Buradan bir dene, deneyeceğim de. Uf. yedi iki. Üçlük sayılıyor. Nasıl ya? Ne yaptı ki adam? Yani bizim adamlar. <laughs> Pas, şut. dokuz iki. Ya bitmesin ya, ben atmak istiyorum. Bitiyor. Bitti. İkinci set, üçüncü sette dokuz iki bitti ve son set. Şut. Girmedi. Yine şut, o yine olmadı. dokuz iki şu an skor. Pas. Nereye atıyorsun oğlum?
Al alma alma ne ne yapıyorsun? Al, atamadılar. Atamıyorlar. Deneyeceğim de boşuna. Oradan basket olsaydı var ya, şu an yerimde duramaz. Adam, daha doğrusu adam da iki sayı attı. İkisi de foul'dan zaten. Yani yine deneyeceğim. Ben şeyden atmayı seviyorum. Gir. Bitirme. Bitirme. Yes. Nasıl lan? Bu ne biçim şey? Ha, win yani. Kazandık. Bu oyunu da oynarım. dokuz iki win. Biraz fanatik challenge diyelim be. Ha, challenge diyeceğim. Bu illa bunu tabii. Bak sonra bir şey yapıyordu. <coughs> Josh. <coughs> Next, next, next. Ne yok. Ben siyah olacağım. Final Piala Miami. Yes. Attık. Hadi. Yapma. Al o topu. İlk seti basket yemeden bitirebilir miyim? İlk iki seti. Tamam. Atamıyorlar. Şut. Olmadı. Adam da kötü atıyor. Hadi. Şut. Olmadı. Of. O da smaç zaten. iki iki berabereyiz. iki iki berabereyiz. Olmadı. Ee, bitiyor. Bitti. Yine başladı. Oradan bir şut denemesi girmedi. dört iki. Şu an altı atışta zaten smaç. Onlar da atacak. Niye? Bunu atacak kesin. Yani niye? Oğlum iler topu ilerleyemiyor. Hayır, hayır.
Ah be. Ucundan geçti. Pozisyonu tekrar izle diyor. Hadi atacaksın onu. Attı altı iki. Olmadı. Evet. altı dört. sıfır sıfır sıfır. Bizden başlıyor onlardaymış. Hep de bizden başlamaz. Adam ne yapıyor? Adam ne yapıyorsunuz? Öyle bomboş adamı zaten atar. Şut. Olmadı. Hadi girdik. Şut. Girmedi. Çıktı zaten. Adam çok güzel oynuyorlar. Bu maçtan sonra yayını kapatacağım. Uzun sürdü. Zaten bir de şeylerim var yani. Anladınız siz. sekiz sekiz. Böyle biterse ne oluyor? Bilmiyorum. Blok. Olmadı. Bir hadi. O blok yap. Blok blok. Ha, tamam. sekiz sekiz. Son bir, yani son şey. Lan ben ne yapıyorum? Ya bir kere de ortadan atsam ne olur ki? Uy, adam çok iyi döndü.
on on. otuz iki saniye. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Şu an zamanı kaynatmak için yapıyor. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Olmadı. Oraya gir. Hadi. Hadi. Olmadı. Hadi son atış. Aldık. At. At attık on iki. on iki on. Bence kazanacağım. Blok, blok. Bitti.
Allah bugün de nasıl canım sıkıldı.
Kazanıyorum, kazanıyorum.
Ne yapalım? Önce girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya.
Kazanıyoruz. Ben burada yine kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere ve hoşça kalın.